Güçlü Türkiye'nin güçlü insanları, bugün yeni bir video haberle karşınızdayım. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Türkiye ile Rusya'nın Libya'da tarafların masaya oturması için çalıştığını bildirdi. Lavrov, İran Dışişleri Bakanı Cevad Zarif ile Moskova'da bakanlıkta görüştü. Görüşme sonrasında düzenlenen ortak basın toplantısında konuşan Lavrov, A B D'nin İran nükleer anlaşmasının katılımcılarının İran'a olan yükümlülüklerini yerine getirmelerini engellemeye ve İran'ı cezalandırmaya çalıştığını söyledi. Lavrov, bu girişimin uluslararası hukuk kuralları açısından uygun bulmadığını vurguladı. Suriye meselesiyle ilgili Astana formatında Tahran'da üçlü liderler zirvesi yapılması konusunda anlaştıklarını aktaran Lavrov, henüz bu konuda yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle herhangi bir tarih belirlenmediğinin altını çizdi. Lavrov, yüz yüze yapılacak liderler zirvesine kadar video konferans yöntemiyle zirve yapılmasını desteklediklerini belirterek bu hususta hızlı bir şekilde tarih konusunda anlaşacaklarını ve bunu açıklayacaklarını kaydetti. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, Birleşmiş Milletler Suriye Özel Temsilcisi Pedersen'in Anayasa Hazırlık Komitesi'ni toplamasından önce bu zirvenin yapılabileceğini ifade etti. Değerli Güçlü Türkiye izleyicileri, kanalımıza abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayınız.